Devlet kurumlarımızda neden sadece savcıların önünde Cumhuriyet sıfatı kullanılıyor? Bu sorunun cevabı Cumhuriyet'in ilk yıllarında saklı. Cumhuriyete yeni geçmiş, Atatürklü yılların Türkiye'sinde hukuk alanında yeni yasalar çıkarılırken bu çalışmaların başında Adalet Bakanı Esat Bozkurt vardı. Bozkurt'un sunduğu taslaklarda savcılar için Cumhuriyet Savcısı ifadesinin yer alması dikkat çekti. Neden Cumhuriyet Başbakanı, Cumhuriyet Bakanı, Cumhuriyet Milletvekili, Cumhuriyet Valisi, Cumhuriyet Hakimi denmiyor da neden sadece savcılar Cumhuriyet sıfatını taşıyacaklardı? Bu tartışmalar Atatürk'ün huzuruna taşınır ve Atatürk, Adalet Bakanı Bozkurt'tan bu durumu izah etmesini ister. Adalet Bakanı Bozkurt ise şu açıklamayı yapar. Devletin her kademesinde olanlar yanlış yapabilirler. Hukuk dışına çıkabilirler. Onlara millet, devlet ve ikisini de kucaklayan, Cumhuriyet adına hesap soracak olan savcılardır. Onun içindir ki sadece savcılar için Cumhuriyet Savcısı denilmelidir. Atatürk bu izahtan memnun kalır ve onayını üç kelimeyle ifade eder. Devam et Bozkurt.